Bir sabah, günlük güneşlik bir yaz sabahı, evvela hafif bir sallanma, sonra daha hızlı, sonra da gürültüler ve etraftan yükselen toz bulutu. Koca koca binalar, küçücük evler çöküyor, yıkılıyor, bir toz yığını haline geliyordu.
3 Eylül 1968 saat 08.19. Ankara'da İmar İskan Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürlüğü telefonları acı acı çaldı. Bartın'da meydana gelen depremi öğrenir öğrenmez Kandilli Rasathanesi'nde depremin tam yeri tespit edilmeye çalışıldı. Merkezi Zonguldak ilinin Bartın ilçesi ve Amasra beldesinde yıkıcı deprem meydana geldiği ve depremin 6.5 şiddetinde olduğu tespit edildi. Bartın'da meydana gelen deprem Karadeniz kıyı şeridinde aletsel olarak kaydedilen en büyük depremdi. Deprem anında Amasra'da turistler korku içinde şehri terk ettiler. Amasra'da sadece yerel halktan insanlar kaldı. 4 saat boyunca 9 artçı deprem daha meydana geldi. Büyük bir gürültüyle çok sayıda ev yıkıldı. Halk geceyi dışarıda geçirdi. Aşırı derecede yağmur yağmış ve içme suyu ile elektrik verilememişti. Deprem anında yer sarsıntısının başka etkileri de oldu. Amasra ile Çakraz arasındaki dik kıyı yüksekliklerinden binlerce metreküplük kalker bloklar gök gürültüsüne benzer bir gürültüyle denize düştü. 1968 depreminin şiddetiyle iki tsunami oluştuğu da belirtiliyor. Büyük limandan bu yana taşma dalgası 100 metre kadar karaya sokuldu. 14 dakika sonra gelen ikinci dalga 60 metre daha içeriye sızdı. Depremde 24 kişi yaşamını yitirmiş, yüzlerce yaralanma ve 2478 hasarlı bina tespit edilmiştir. Deprem bölgesinden ilk haberler ulaştığında Bakanlar Kurulu toplantı halindedir. Dönemin Başbakanı Süleyman Demirel toplantıyı keserek acilen tedbirlerin alınması için talimat verdi. Bunun üzerine depremin oluşundan 2 saat sonra İmar Bakanı Haldun Menteşoğlu, Devlet Bakanı aynı zamanda Zonguldak Milletvekili olan Sadık Tekin Müftüoğlu ve uzmanlardan oluşan bir heyet deprem bölgesine hareket ettiler.
Bugünkü gibi AFAD ve AKUT gibi arama kurtarma ekipleri yoktu. Bartın halkı tek başına kaldı. Halk İMC usulü ile kendi başına arama kurtarma çalışmaları başlattı. Bir süre sonra devletin eli Bartın'a ulaşmış ve ilk yardımlar gelmeye başlamıştı. Geçici iskanı sağlamak için 5434 çadır, çeşitli ihtiyaçları sağlamak için Zonguldak Valiliğine 200 milyon Türk lirası ve çeşitli sağlık hizmetleri bölgeye yollandı. 4 gün içinde geçici iskan sağlanmış oldu. Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay depremden sonra Bartın'a gelerek çalışmaları yerinde izledi. Beraberinde Zonguldak Belediye Başkanı Hüseyin Öztek ve Zonguldak Valisi Hüseyin Sabri Sözer de kendisine eşlik etmiştir. Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay belediye binasından Bartınlılara seslendi. Daha sonra briefingde konuşan İmar İskan Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürü Bahattin Alpengin, depremden sonra yapılan tespitlerde 1964 konutun yıkıldığını, 934 orta derecede 1483 hafif hasar tespit edildiğini belirtti. 44 okul tamamen yıkıldığı, 47 okulun da hasara uğradığını söyledi. Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, Bartın'dan sonra Amasra'yı da ziyaret ederek buradaki çalışmalarda incelemelerde bulundu. Amasra'da ilk etapta 70 yataklı öğrenci yurdu açıldı. Cumhurbaşkanı halkın derdini dinleyip onlara devletin kendilerinin yanında olduğu mesajını verdi. İmar İskan Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürlüğü çalışmaları ile depremden 83 gün sonra halk kalıcı konutlara yerleştirilerek depremin yaraları kısa zamanda sarıldı.